Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videonun konusu V B A ile iki tarih arasını filtrelemek. Daha sonraki videoda da bunun Excel'de nasıl yapıldığını da göstereceğim. Yalnız Excel'de filtre fonksiyonundan nasıl faydalanaraktan da iki tarih arasını filtrelediğimizde şuradan bir görelim arkadaşlar. Şimdi buranın özellikle tarih olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada tarih filtresinde arasında yazıp iki tarih arasını filtreleyebiliyoruz arkadaşlar. Burası diyelim ki şöyle yapalım. yirmi iki sıfır altı iki bin on yedi tarihi. Burası da beş sıfır yedi iki bin on yedi tarihi olsun. Buna tamam dediğim zaman bakın arkadaşlar, ayın yirmi iki Haziran'la beş Temmuz'un arasını Excel'de tarih fonksiyonunda, daha doğrusu filtrede, tarih filtresinde tarihin iki tarih arasında olduğunu söyledik. Buradaki kriterlerimizden bir tanesi sonradır veya eşittir. Yani ilk tarih, bu da son tarih, bu da öncedir veya eşittir. Yani beş Temmuz'a eşit ve beş Temmuz'dan önce yirmi iki Haziran dahil, yani yirmi iki Haziran'a eşit ve yirmi iki Haziran'dan sonraki tarihleri bize burada filtrele dedik. Buna tamam dediğimiz zaman zaten filtremiz bize bunu getirdi. Şimdi bunu formüllerle de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun bir tanesi Excel'de, Excel formülleriyle yapılıyor. Bir tanesi de V B A'da yapılabiliyor. Şimdi V B A'da yaparken ben şöyle bir form hazırladım. Bakın arkadaşlar, burada da diyelim ki işte beş Eylül iki bin on yediden on beş Eylül iki bin on yediye kadar olan tarihi bana filtrelemesini ve burada göstermesini istedim arkadaşlar. Buraya hemen benim istediğim şekilde getirebildi. Yani beş Eylül ile on beş Eylül arası bu imiş. Şurayı on yapalım. Burayı işte sıfır dokuz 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 olsun. Yani dört günü baz alsın. Bunu her bastığımda iki tarih arasını şurada yazmış olduğumuz, iki tane text box'ta yazmış olduğumuz tarih aralarındaki şu listeden buluyor. Bunu getirip ListBox birin içerisine basıyor. Bunu nasıl yaptığımızda hemen şuradan kodlarını göstererekten başlayalım arkadaşlar. Bizim şimdi bir tane formda, yani bu formun içerisinde iki tane text box, bir tane de command butonumuz var. Bir de list box'ımız var. Bu ListBox birin içerisinde de buraya işte tarih ve firma olaraktan iki tarih arasında filtrelediğimiz verileri getireceğiz. Şimdi komutları buraya yazdık arkadaşlar.
Command butonun click olayında işte tanımladığımız şeyleri hemen söyleyeyim. Dim X R, Y R, Z R, bir de veri değişkenlerini tanımladık. Bu X R as long dediğimiz işte şurada A sütunundaki verileri sayacak. Burada tabi long dememizin sebebi şu. Burası bir milyon satır da olabilir. Buradaki verileri sayacak. Ondan sonra ne kadarsa bunu Y R dediğimizde şu iki sütun, Y R değerimiz bu bir ve iki, A ve B sütunları. Bu da yani byte bize fazla fazla yetiyor zaten. Bunu da Y R as byte şeklinde tanımladık. Z R yine long. Çünkü burada da sütun sayımız biliyorsunuz on altı bin civarında, on altı bin üzerinde sütun sayımız var. Dolayısıyla bunu da long olarak tanımladık arkadaşlar. Şimdi burada on error resume next diyerekten herhangi bir hatayla karşılaştığımız zaman sonraki adıma geçmesi için bilgisayara bu komutu yazıyoruz. Active Sheet özellikle sayfa bir, yani şu an aktif sheet'imiz sayfa bir olduğu için buradaki filtre varsa show all data demişiz. Buradaki bütün filtrelenmiş verileri bize göstersin. Yani filtrelenmediği halde gösterecek. Ve filtremizi de burada yapıyor arkadaşlar. Şimdi komutumuza bakacağız. Sheet sayfa bir. Sheet sayfa bir. Birinci sayfada. Range A bir hücresine. Range hücre A bir hücresine. Auto filter. Burayı filtrele. Zaten filtreyi buraya koyduğu zaman bizim filtrenin bulunacağı sütunumuz bir. Kriterya birimiz şurası arkadaşlar. Bu neymiş? Kriterya bir. İki tarih arasına gireceğimiz için aynı filtreye iki tane kriter giriyoruz. Kriterya bir eşittir. Tırnak içerisinde büyük ve eşittir. Tırnağı kapatmışız. Nereden büyük ve eşittir? Hemen şu veriden. Buradaki verimiz neymiş arkadaşlar? Textbox birin değerini alıyoruz. Yani yirmi Haziran iki bin on yedi yazdığımız kısım. Ama bunu orası textbox kutusu olduğu için içerisindekini değer olarak alıp tarihe çevirmemiz gerekiyor. Bunu tarihe çevirdikten sonra da bunun long olduğunu tanımlıyoruz. Dolayısıyla burası ne oldu arkadaşlar? Artık sayısal bir değere döndü. Şimdi kriterya ikiye gelmeden önce pardon. Operatörümüz Excel ve ikinci kriterimiz burası. Bunu da eşittir demişiz. İkinci kriter eşittir. Tırnak içerisinde küçüktür veya küçük eşittir daha doğrusu. Bu da şu anlama geliyor. Benim yazdığım son tarihten o tarihe eşit ve ondan küçük olanları getirecek. Hangisiymiş bu? Textbox ikiye yazılan değeri alacak. Tarihe çevirecek. Bunu da long sayısal değerine çevirip filtrelenmesini sağlayacak. Şimdi burada koda devam etmeden önce size şunu da söylemek istiyorum. bir Ocak bin dokuz yüz tarihi bizim Excel'de birinci günümüzdür arkadaşlar. Birinci günümüz bir Ocak bin dokuz yüz. Bunu şöyle yapalım. Bakın buradaki tarihi hemen sayıya çevir diyelim. bir. Nokta ondalığını kaldırdıktan sonra, noktadan sonraki yani virgülden sonraki ondalığı kaldırdıktan sonra buranın artık bir olduğunu görüyorsunuz. Ben bunu şimdi hemen tarihe çevireceğim. Kısa tarihe bastım. Bakın bir Ocak bin dokuz yüz. Bizim bugünümüzde, hatta şöyle yapalım. Bugün formülünü buraya yazdıralım. sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Bunu hemen sayıya çevirelim. Şunu da noktalar gitsin. kırk dört bin iki yüz dört. Bakın bugün. Bunu tarih tarihe çevirdiğim zaman tekrardan kısa tarihe bastığımda sekiz Ocak iki bin yirmi bir olduğunu görüyoruz. Yani kırk dört bin iki yüz dört gün geçmiş bir Ocak bin dokuz yüzden bu yana. Şimdi tarih arasındaki farkı alırken de biliyorsunuz büyük tarihten küçük tarihi çıkartıyor. kırk dört bin iki yüz üç gün geçmiş. Yani bunu sayıya çevirerekten yapıyor arkadaşlar. Bu küçük bilgiyi verdikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi application screen updating false demişiz. Ekran geçişlerini bize gösterme demişiz. Redim veri, işte bu veri dizidir arkadaşlar. Bu redim de özellikle dizinin boyutunun değiştiğini değiştiriyoruz demek için tanımladığımız bir şey. Dizinin yeniden boyutlandırılmasını sağlıyoruz veri dizisinin. Birden X R'ye kadar bir artırarak devam et anlamında. bir to bir. Şimdi ListBox bir row source empty. ListBox birimiz arkadaşlar zaten boş geliyor ama biz yine de boşaltıyoruz. With, şimdi buradaki with ile işte this workbook worksheet sayfa birin, işte yine buradaki hücrenin özellikle sayfa bir hücresi dediğimizde, yani hücrelerin dediğimizde A ikiden başlayacak. Pardon. A ikiden başlayacak. B'nin sonuna kadar gidecek. Buradaki Satır sayısı. Bunu alacak. Şimdi for xr eşittir bir to range b altmış beş bin beş yüz otuz altıya kadar git and x. Şimdi altmış beş bin beş yüz otuz altı büyük bir sayıdır ama burası artık biliyorsunuz o eski Excel'den kalma bir alışkanlık olmuş bende altmış beş bin beş yüz otuz altı sayısı. Burası bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı. Aslında bunu hemen değiştirelim olmazsa bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı şeklinde. And yani birden bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altıncı sayı satıra kadar git and x, bu x ile Excel up, yani yukarıya kontrol okla bastığımız şekilde gel, son dolu satırın satır numarasına kadar X R'yi döndür demek buradaki for döngüsünde. If nokta cells. Şimdi X R virgül bir. Zaten burası bir, bir birden gelecek. Şimdi bir birde bizim neyimiz varmış? Hemen şuradan birbirimize gidelim. Tarih yazıyor. Buradaki bir birden nereyi bulacak bize? Görünen hücreleri bulacak. Dolayısıyla görünen hücreyi de ayırt etmenin en güzel yolu row height, satır yüksekliği sıfırdan farklıysa. Şimdi o zaman ne yapacak? Z R değerine Z R artı bir diyerekten bir değer verdik arkadaşlar. Sıfırdan başlayacak. Oraya her gittiğinde bir, bir artaraktan gelecek. Şimdi bu görünen satır sayısını bulmamızı sağlayacak Z R. Yani bizim görünen satır sayımız. Çünkü neden? Sıfırdan farklı bir satır yüksekliğine sahip olan hücreleri bize getir dedik. Şimdi Z R eşittir Z R artı bir ve tekrardan redimle burada dizimizi bir daha tanımlıyoruz. Şimdi burada veri dizisini ne yapmıştık? birden X R'ye kadar bir, bir artıraraktan devam edecek şekilde, yani bir to bir. Burası ise bir to Z R. Yani burası da X R'miz bir to iki. Şu bir to X R'ydi ya. Burası da bir to iki. bir to Z R. Şimdi for y eşittir bir to iki. Y R dediğimiz A ve B sütunları. Dolayısıyla birinci, ikinci sütun. Y eşittir birinci sütun ve ikinci sütun, yani bir to iki. birden ikiye kadar olan şöyle gelecek satırları alacak. Eğer benim A, B, C, D işte di-, diyelim ki yüz tane sütunum da olabilirdi. Burada Y R eşittir bir to iki dedikten sonra veri eşittir Y R virgül Z R. Şimdi Z R neydi? Görünen satırlarımızı alıyordu. Eşittir. Sayfa bir nokta işte sheet sayfa bir nokta cells de yazılabilirdi ama nokta cells, çünkü burada with'le sayfa biri tanımlamışız. Nokta cells X R virgül Y R value. Şimdi verinin içerisine bu değeri al demişiz. Görünen değerimizi. Bu da X R satır, Y R sütun arkadaşlar. Ve next diyor. Ne kadar görünen satırımız varsa sıfırdan, şuradaki şarta bağlı olaraktan sıfırdan farklı bir satır yüksekliğine sahip ne kadar satırımız varsa o satırın içindeki hücrelerin değerlerini burada verinin içerisine atıyoruz. Bu döngü devam ediyor arkadaşlar. Ne zaman ki bu şart sağlanmaktan çıktı, artık row height sıfıra eşit oldu, for döngümüz bitiyor. Şimdi listbox bir nokta column. Listbox birin hücrelerinin, sütunlarının listbox bir nokta column eşittir veri dizisine bağlıyoruz arkadaşlar. Şurada autofilter nokta autofilter. Bakın this workbook worksheet sayfa bir nokta autofilter dediğimiz zaman ne oluyor? Buradaki filtre olayımız kalkıyor. Şimdi listbox bir nokta column count iki. Benim yapacağım listbox iki sütun. Listbox bir column, yani sütun başlıklarımız var mı? False. Bu yok demek. True olsaydı var demekti. End with, end with ile şuradaki iki tane with'ten çıkıyoruz. Şimdi burada da bizim şuraya gelecek olan tarihler Amerikan tarih sistemine göre geliyor. Yani işte bizde yirmi bir sıfır altı iki bin on yedi şeklinde yazılan şey onlarda altı yirmi bir iki bin on yedi. altıncı ayın yirmi birinci günü iki bin on yedi yılında şeklinde geliyor. Biz bunun formatını kendi tarih formatımıza çevireceğiz. Onu da listbox bir nokta list i virgül sıfır, yani birinci sütun ne oluyor? Formatlanıyor. Listbox bir i nokta i nokta diyorum pardon s-, e, virgül sıfır değeri formatlanıyor. Neye göre? Day, month, year. Gün, ay, yıl şekline göre. Ve burada kaç tane list count dediğimiz listenin listbox'ın içerisinde kaç tane satır sayısı varsa, listedeki eleman sayısı varsa o kadar dönerekten bunun tarihlerini bu formata getirecek. Akabinde end sub'la çıkacak. Bizim hazır olaraktan yeni bir tarih seçmemizi bekleyecek. Hemen bir tane örnek yapalım. on dokuz altı diye girelim şuraya. on dokuz altı iki bin on yedi.
Son tarihimiz otuz sıfır altı iki bin on yedi. Adımlayarak geçiyorum. F sekize basıyorum arkadaşlar. Tanımlamıştık zaten. Eğer hatayla denk gelirse devam edecek. Active Sheets Show All Data. Aslında bunu hemen şuradan model özelliğinden de faydalanmış olalım. Burayı filtrelendirelim. Bu filtreyi de hemen şöyle bir tane tarih seçerekten işte diyelim ki Eylül ayını buraya filtrelenmiş olsun. Bakın sadece Eylül ayı var burada. Şimdi şuradan Show All Data. Bu komutun ne işe yaradığını da görmüş olun. Filtreyi kaldırıyor. Şimdi ne yapacağız? Burada sheet sayfa bir nokta range autofilter field bir. Autofilter'ımızı birinci şeye koy. Bunun birinci sütuna tarihi koyduktan, filtre değerini birinci sütuna koyduktan sonra kriterya bir eşittir. Bakın arkadaşlar, on dokuz altı iki bin on yediden büyük ve bu değere eşit olan değerler artı kriterya iki otuz altı iki bin on yedi bu değere küçük ve eşit olan değerleri filtrele. Hemen ekranda gördüğünüz gibi filtrelenmeyi yaptı. Şimdi buradan sonrası Application Screen Updating False. Artık ekran geçişlerini bana gösterme. Diziyi boyutlandır. Elemanları yavaş yavaş dizinin içerisine al. Bunu biraz hızlı geçeyim çünkü altı yüz elli satır tek tek kontrol edilecek. Şimdi ListBox bir nokta column. Yani burası boş olduğu için arkadaşlar column null. Şimdi veriyi buraya eşitleyecek. Ne yaptı? ListBox birin veriyi buraya aldı. Şimdi ListBox birin column count'unu iki yaptığım anda aslında bunun yerine değiştirerekten de yapabilirdim. Yani en üstte ListBox bir nokta column count iki, işte ondan sonra ListBox bir nokta column veri eşittir diye verebilirdim. Sırası önemli değil. Column count'ları iki yaptığım için her iki sütunu da ListBox birin içerisine almış olduk. End with, end with ile çıktı. Şimdi burada biz şunu da yapabilirdik. Buradaki tarihi filtreleri yaptıktan sonra, tarihleri filtrelendikten sonra iki tarih arasını işte buradan bul seçle görünen, görünenleri kopyala deyip getirip şuraya bastırıp herhangi bir yere o bastırdığımızda bunun içerisine alabilirdik. Ancak biz bunu direktmen filtrenin diziye tanımlanmasıyla ListBox birin içerisine alınmasını sağladık. Ondan da bilginiz olsun. For döngüsüyle de şimdi altı on dokuz iki bin on yedi, biraz önce söylediğim gibi burası Amerikan tarih sistemi olduğu için arkadaşlar formatını değiştiriyoruz. Gün ay yıl şekline çeviriyoruz. Bakın hemen ekrandaki değişikliği tek tek görmeniz için F sekize basarak yavaş yavaş değişikliği yapmasını sağladım. Şimdi kol şey bitti. Satır sayısı bitti. Artık unsub'la da çıktı, bizi bekliyor. Şimdi artık bunu bir de hızlı bir şekilde gösterelim. Burayı on dokuz altı değil de başka bir tarih seçelim. İşte bir Temmuz olsun. Burası da on beş Temmuz olsun. Bakın arkadaşlar, herhangi bir şey ekran geçişini fark etmeyecek kadar hızlı bir şekilde geliyor. yirmi bir Temmuz olsun. Şurası da on dört olsun. Bana bir haftalık veriyi getirsin gibi. Bunu da böyle anlattıktan sonra arkadaşlar kodları da videonun açıklama linkine bu dosyayı ekleyeyim. En azından kodları da sizlerle paylaşmış olayım çalışma kitabıyla beraber. Benim iki tarih arasıyla alakalı olaraktan Excel'de de yapacağımız videoyu da daha sonra paylaşacağım arkadaşlar. İki tarih arasıyla alakalı olaraktan anlatmak istediklerim bunlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.